Dese daha bulunamadı.
Anti olmayan deste mi bulunamadı?
O nasıl bir cümle ya? O zaman herkes sana anti ya. Ya P K Mega Şövalye oynamıyorsun değil mi? Oğlum bu desteğin çok büyük bir antisi var. Başka antisi yok.
Mezarlık.
Mezarlık mı oynuyorsun oğlum? Oğlum mezarlık oynayamaz ki ben.
Ya mezarlık arka mezarlık.
Vuracak o. Oo.
Oo.
Lan mezarlık oynuyor bu şaka maka.
Mezarlık.
Tek bir antisi, antisi görü anti olmayan deste yok mu burada?
Oğlum sen mezarlık oynayabilir misin?
<laughs>
Sen mezarlık oynayamayız ki.
Oğlum mezarda benim dışında oynayabilen adam gelmemiş mi diye.
Oğlum ben mezarlıkla Berk'i yendim. Berk Rocket Cycle oynuyordu.
Oo.
Ondan yani zaten benim.
Roket Cycle.
<laughs> Roket sakin ol ya.
Roket Cycle oynadık ki yenmişsin zaten. Hiç kimse yenemiyor kanka o desteğiyle. Daha oynamaya devam ediyor.
<laughs> Ama böyle bak soruyor ya. Aa, bu da niye var bunda ya? Çok kötü özellik değil mi ya? Oha kaç yıl zıpladı.
Kim vuracak? Vuracak kim? <laughs>
<laughs>
Oo çok çok ani bir atak oldu bu, dur ya.
Elini kolunu bağlayacağım senin oğlum.
Oy, ok. Ah. Lan al, kuleye vurma.
Çok çok az vurdu ya.
Geliyorum. Signature kartımı atayım.
Ya niye laptop alabilecek şekilde attım yahu?
Yolda daha koç bilgisi var. Değil mi Akgün?
Hayır! Heh. Oğlum yine ölecek ki. Bak o bir de oradan zıplayacak şimdi.
Lan ne oldu? Yok oldu.
<laughs> Yok oldu lan, yok oldu.
Ölme efekti verdi kendine.
Harbi.
<laughs>
O mezarlık senin neyine ya? Of.
Bak. Bak bu bir. Bu da iki. Bak bu iki kartın, bu iki emoji unutmayın.
Arkadan
<laughs>
Hayır, azan hasarı vurmadı.
Bu desene kardeşim.
Koç biciliğine göre.
Uf, buzcuya bak.
Buzcu birazdan geberecek.
How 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 bro? What the f
O nasıl bir alev ya?
Lan buzcuya değmedi bu alev.
Yok.
O mezarlığını at. O mezarlığını at.
Oğlum bir dakika lan. Benim bilgisayarda Clash Royale vardı.
No skill ya.
No skill değil ya.